Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, Milletin Evi, Milli Görüş'ün adresi, Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulumuz, Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Başkanlığı'nda toplandı. Ülke ve dünya gündemini konuştu, tartıştı. Seçim dönemi öncesine ve sonrasına ilişkin olarak belli kararları aldı. Belli konulara dikkatinizi çekmek üzere notlarımızı biz de aldık ve sizlerle paylaşacağız. Değerli basın mensupları, Antalya ilimizde bildiğiniz gibi bir sel afeti yaşandı. Aşırı yağışlar nedeniyle bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve yakınlarına da sabır ve metanet temenni ediyoruz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi benzer tabii afetlerden korusun, esirgesin. Yetkililerimiz de inşallah daha fazla önlemler alarak doğal afetler, aşırı yağışlar karşısında milletimizi, memleketimizi daha güvenli bir yer haline getirmeye gayret etsin. Değerli arkadaşlar, üzücü bir haber dünya gündeminden. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri masum Gazze halkını Refah bölgesinde tuzağa düşürdü. İsrail'in soykırım, işgal ve katliam girişimlerinin başından itibaren Refah bölgesi güvenli bölge olarak ilan edilmişti. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi işbirlikçiler de Refah bölgesini Gazze halkının sığınabileceği bir güvenli bölge olarak teyit etmişler ve İsrail'e destek vermişler. Önce güvenli bölge olduğunu ilan ederek Gazze halkını kadın erkek, çocuk ihtiyar Refah bölgesine sürdüler. Refah bölgesindeki ilkel toplama kamplarına sıkışan milyonların üzerine şimdi bombardıman yağdırıyorlar ve ölüm kusuyorlar. İsrail, Refah'ta sıkıştırılan masum Gazze'liler için ölüm emrini verdi. Bu ölüm emri pek tabii olarak baş destekçileri ABD ve İngiltere'nin bilgisi ve himayesinde verilmiş bir ölüm emridir. Hedef öldürerek azaltmak ve Gazze şeridini tamamen insansızlaştırarak Yahudi yerleşimcilerin işgaline açmaktır. Dünyanın en acımasız, en ilkel işgalini yerleşimcilik perdesiyle gizlemeye çalışıyorlar. Gazze'nin tamamında ve bugün Refah bölgesinde yaşanan devlet terörünün sorumlusu İsrail kadar ABD'dir. Soykırım suçlusu Netanyahu kadar Biden'dır. Netanyahu asrın Hitler'idir ve acımasız bir katliam sürdürmektedir. İslam dünyası sessizliğini korurken İnsani bir adım hiç beklemediğimiz yerden, Hollanda'dan geldi. Hollanda Yüksek Mahkemesi İsrail'e F-35 parçası satışını durdurdu. Hollanda Yüksek Mahkemesi'nin İsrail'e F-35 parçası satışını durdurmasının temel gerekçesi İsrail'in çocukları ve masum sivilleri acımasızca ve ölçüsüzce öldürüyor olmasıdır. İslam dünyasından henüz hala bir tepki söz konusu bile değil. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Uluslararası Adalet Divanı'na yaptığı başvuru ve aldırdığı ihlal kararının akabinde Hollanda Yüksek Mahkemesi'nden gelen bu kararı insanlığın ölmediğine ilişkin bir umut işareti sayıyor, teşekkür ediyor, ayakta alkışlıyoruz. Temennimiz Refah bölgesindeki katliama, devam eden devlet terörüne tüm dünyanın, Birleşmiş Milletler'in ve İslam ülkelerinin de artık bir tepki vermesidir. Bir diğer yürek yangınımız Doğu Türkistan. Doğu Türkistan'da Müslüman Türklere, Uygur halkına yönelik olarak kelimenin tam manasıyla Çin işkencesi acımasız bir şekilde uygulanmaktadır. Doğu Türkistan'da etnik soykırım yapılıyor. Çin yönetimi tarafından sistematik İslamofobik saldırılar düzenleniyor. Hem Çin Halk Cumhuriyeti'nin resmi devlet görevlileri hem de göz yumduğu ve kışkırttığı sivil organizasyonlar tarafından Doğu Türkistan halkı büyük bir soykırıma, yok oluşa maruz bırakılıyor. Doğu Türkistan'da yapılan kimliksizleştirmedir. Doğu Türkistan'da yapılan dinsizleştirmedir. Doğu Türkistan'da yapılan İslamsızlaştırmadır ve Doğu Türkistan'da yapılan milliyetsizleştirmedir. Bu başlıkların her biri Birleşmiş Milletler Sözleşmelerine göre savaş suçu, devlet terörü başlıkları altında değerlendirilen kategorik suçlardır. Birleşmiş Milletleri harekete geçmeye, önlem almaya, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Doğu Türkistan'da uyguladığı baskı, zulüm ve soykırımı durdurmaya davet ediyoruz. Bu zulüm, işkence ve soykırım karşısında sessiz kalınamaz. Tepkisiz kalınamaz. Çin işkencesi yokmuş gibi davranılamaz.
Değerli basın mensupları, ülkemizin iç gündeminde el yakan, cep yakan, cüzdan yakan, ulaşım sektörünü, tarım sektörünü, nakliye sektörünü ve bağımsız araç kullanıcılarını kara kara düşündüren temel bir problem maalesef seri halde devam eden akaryakıt zamları. Akaryakıt fiyatları maalesef yepyeni bir boyut kazandı. 14 Mayıs'ta 1 litre mazot, 14 Mayıs 2023'te yani milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turu gününde 1 litre mazot Ankara'da 18 lira 9 kuruş. Bugün 1 litre mazot Ankara'da 45 lira 9 kuruş. İstanbul'da 1 litre mazot bugün 44 lira 34 kuruş. İzmir'de 45 lira 30 kuruş. Nereden nereye diyebileceğimiz çarpıcı bir örnekle karşı karşıyayız. Mayıs'ın 14'ünden Şubat'ın 13'üne 1 litre motorin Ankara'da 18 liradan 45 liraya yükselmiş durumda. Yılbaşından bu yana, 2024 yılbaşından bu yana 1 litre mazota gelen zam %19. Seçimden bu yana 1 litre mazota yapılan zam %125. İnanılır gibi değil. Açıklanan yıllık enflasyon rakamı %65'ler düzeyinde, bir yılı bile tamamlamayan 10 ay gibi bir devre içerisinde mazotun litresine gelen zam %125. 18 liradan 45 liraya. Ulaşım sektörü bu zammı taşıyamaz. Nakliye sektörü bu zammı taşıyamaz. Pek tabiidir ki bu fiyat artışları akaryakıta gelen hayata iğneden ipliğe yansıyacak, sonunda da enflasyon rakamlarına yansıyacak. TÜİK enflasyonu olduğu sürece problem yok denilebilir ama öyle değil. Maalesef hayatın gerçeği markete, bakkala, manava, kasaba girdiğinde vatandaşımız birebir hayatın gerçeğiyle yüzleşiyor. Tarım sezonu açılıyor. Çiftçilerimiz araziye çıkacak. Hep dediğimiz bir laf vardır hani, tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Çiftçilerimiz tarlaya çıkacak, iz bırakacak, sürecek, tohum atması lazım, gübre atması lazım. Bu mazot fiyatlarıyla üreticinin bu mevsimde başa çıkması, araziye çıkması, çiftini sürmesi maalesef mümkün değil. Geçen sene 1 litresi 18 lira, bu sene 45 lira olan mazotla tarlalar sürülemez. Hükümetimiz çiftçilerimize yönelik olarak acil destek paketi açıklamalıdır. Açıklanacak destek paketi en az Motorinde tarım kesimine yönelik olarak %50 indirime karşılık gelmelidir. Destek toprak sahibine değil, ekene biçene yani üreticiye verilmelidir. Destek üreticiye verilmelidir ki icara yani kiralık arazi üzerinde tarımsal üretim yapan çiftçilerimiz mazot desteğinden mahrum kalmasınlar. Hükümetimiz hiç merak etmesin, tarım kesimine yönelik olarak yapılacak olan motorin desteği gıda enflasyonuna düşük fiyat artışı olarak yansıyacak. Bu da dolayısıyla ekonominin genel görünümüne olumlu katkı sağlayacaktır. Tabii kuşku yok, bunun akabinde nakliye kesimi de benzer şekilde akaryakıt zamlarından korunmak için sübvansiyonlar isteyebilecektir. Türkiye taşımanın, ulaşımın, nakliyenin, yük taşımacılığının büyük ölçüde hala demir yoluyla değil, kara taşımacılığıyla yani tırlarla, kamyonlarla yapılan bir ülke olduğuna göre ve ulaşımda yine otobüs taşımacılığı çok önemli bir yer işgal ettiğine göre nakliye kesimine yönelik akaryakıt desteğini de Hazine ve Maliye Bakanlığımızın bugünden gündemine almasında fayda görüyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyine çıkarılmalıdır diyoruz. Emeklilerimiz bu fiyat artışlarından çok olumsuz etkilendiler. En düşük emekli maaşı bugün 10 bin lira düzeyinde. Ocak ayının enflasyonu emekli maaşlarından önemli bir miktarı aldı götürdü. Akaryakıt zamlarıyla birlikte anlaşılıyor ki Şubat ayı enflasyon rakamı da Ocak ayının gerisinde kalmayacak. Hal böyle olunca günden güne satın alma gücü eriyen bu ücretlerle emeklilerin hayatını sürdürebilmesi mümkün değildir. Hele ki kendi evi olmayan, kirada oturmak zorunda kalan emekli için çifte şok durumu var. Çünkü ülkemizde kira fiyatları da maalesef henüz tam manasıyla kontrol altına alınabilmiş değil. Kademeli emeklilik, staj ve çıraklık mağdurları ile ilgili kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beklemede. Hükümet tarafından, iktidar partilerinden beklentimiz bu teklife destek vermeleri ve emeklilikte adalet bekleyenlerin nefes alabileceği, huzurla uyuyabileceği bir Türkiye'nin inşası için sorunu çözme yönünde harekete geçmeleridir. Bir diğer konu, kamu taşeronları, belediye taşeronları, sözleşmeli belediye çalışanları ile ilgili ücret ve mesai farklılıkları.
Bu kategoride ücret ve mesai adaletsizliklerini ortadan kaldırmaya yönelik kanun teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beklemede. Bu kanun teklifimizin de destek görmesini, gündeme alınmasını, komisyona gönderilmesini ve yapılacak çalışmayla taşeron, kamu taşeronu, belediye taşeronu, sözleşmeli belediye şirket işçisi gibi kategorilerdeki maaş ve mesai haksızlıklarının ortadan kaldırılmasını sağlamak hepimizin boynunun borcudur. Bir diğer konu, kamu mühendisleri. Kamu mühendislerinin özlük haklarını düzenlemeye ilişkin kanun teklifimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Bu teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beklemede. Teklifimize kamu mühendisleri için de destek bekliyoruz. Maaşta adalet, özlük haklarında adalet, sosyal haklarda adalet, mesai saatlerinde adaletin sağlanması için, eşit işe eşit ücretin alınabilmesi için aynı işi yapanların birbirinden farklı kazançlarla adaletsizliğe maruz kalmaması için kamu mühendisleri kanun teklifimize de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde destek bekliyoruz. Bir başka konu nafaka mağdurları ile ilgili kanun teklifimiz. Aylar oldu. Nafaka mağdurları ile ilgili kanun teklifimiz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beklemede. Bir an önce komisyona gönderilmesi, görüşülüp genel kurula indirilmesi ve haksızlığa uğrayan, yeni bir hayat kuramayan, ayrıldığı eşinin nafakasını ödemekte, ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullar nedeniyle güçlükler yaşayan insanlarımızın rahat bir nefes almaları lazımdır. Verdiğimiz kanun teklifi eşlerin birbirine ilişkin nafaka yükümlülüğünü 5 yılla sınırlandırıyor. Taraflardan birinin nafaka ihtiyacı olması halinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde kurulacak olan fon üzerinden bakıma muhtaç tarafın finanse edilmesini, beklentisinin devlet eliyle karşılanmasını öngörüyor. Bu sayede nafaka vermekle yükümlü olan tarafın da yeni bir hayat kurması, en azından kendi hayatını sürdürebilmesi öngörülüyor. Değerli basın mensupları, benim ifade edeceğim konu başlıkları Merkez Yürütme Kurulumuzda görüşülen hususlar bağlamında bunlardan ibarettir. Varsa sorularınızı alabilirim. Yok mu sorunuz? Yoksa bir konuya daha ben temas edeyim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığım Genel Başkanımızın takdiriyle bildiğiniz gibi ilan edildi. Dolayısıyla bu konuda bir soru gelir diye beklemiştim sizlerden. Değerli arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak 31 Mart 2024 yerel seçimlerine yönelik çalışmalarımıza başladık.
Ankaralı Refah Partisi eliyle yapılan belediyecilik hizmetlerini biliyor. Ankaralı refahı tanıyor. İnşallah 31 Mart'ta sandıktan çıkacak netice sonrasında Ankaralı'ya yeniden Refah Belediyeciliğini de tanıtma imkanını bizler yakalamış olacağız. Yeniden Refah Partisi'nin Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanacağına inanıyorum. Yeniden Refah Partimizin Ankara'da geçmişte olduğu gibi birçok ilçe belediyesini de kazanacağına inanıyorum. Ankara'mızın Milli Görüş Belediyeciliğine ilgi duyduğunu, özlem duyduğunu biliyorum. Ankara'nın geri kalan hizmetleri için, yitik yılları için, kayıp zamanları için çözümün, çarenin yeniden refahta olduğunu biliyorum. Alternatifsiz kaldığını düşünen Ankaralılar için alternatif olduğunu biliyorum. Alternatif Yeniden Refah Partisi'dir. Alternatif Yeniden Refah Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı Suat Kılıç'tır. Alternatif ilçelerde Yeniden Refah Partisi'nin ilçe belediye başkan adaylarıdır. Çok iyi bir belediye yönetimi ortaya koyacağız. Şeffaf belediyeciliği gerçek anlamda göreceksiniz. Halka hizmetkarlığı gerçek anlamda göreceksiniz. Kızılay'ın üzerindeki gri toz bulutlarının ve kirli gazların Ankara'dan temizlendiğini göreceksiniz. Ankara'nın musluklarından içilebilir kalitede içme suyu aktığını göreceksiniz. Ve kısa bir süre içerisinde Ankara'nın cadde ve sokaklarında delik asfalt kalmadığını göreceksiniz. Bambaşka bir Ankara göreceksiniz. Enerjisi yüksek bir Ankara göreceksiniz. Genç Cumhuriyetimize genç başkent ruhunu yansıtan bir Ankara'da yaşama fırsatını sizlere sunacağız. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Ankara'ya atfedilen gri havayı dağıtacağız. Ankara'ya canlılık kazandıracağız, heyecan kazandıracağız, enerji kazandıracağız. Ankara adeta gençlerin gelmek için imrendiği bir şehir olacak. Onlarca üniversitesiyle başkentimiz zaten bir gençlik şehri. Aynı zamanda bir bürokrasi ve emeklilerimizin de huzurla yaşamayı tercih ettikleri bir şehir. Ankara'da kamu elinde boş alan bırakmayacağız. Ankara'da sokak köpeklerinden korunmak için elinize ya bir lazer korkutucu, sonik bir cihaz ya da bir baston, bir değnek almak zorunda kalmadan sokağa çıkabileceğiniz günleri sizlere yaşatacağız. Ankara'nın cadde ve sokaklarında güvenliğin alası olacak.
Kendinden emin bir belediye başkanıyla Ankara emin bir şehir olacak. Ve borçlanmadan, kamudan, kamu bankalarından ya da yurt dışı kaynaklardan, Avrupa Yatırım Bankası da dahil olmak üzere faizli tek kuruş borç almadan Ankara'yı öz kaynaklarıyla, kendi imkanlarıyla, sahip olduklarıyla ayağa kaldıracak bir belediyecilik yapılabileceğini hepinize kısa zamanda ispatlayacağız. Bunu göreceksiniz. Yaşamadan anlamak mümkün değil. Borçlanmadan yaşanabileceğine aksi ispatlanmadıkça insanlarımız maalesef inanacak durumda değiller. Ankara'nın emeklisini yalnızlığına, 10 bin lira en düşük emekli maaşının çaresizliğine, sıkıntılarıyla baş başa bırakmayacağız. Ankara'nın gencini dostsuz, arkadaşsız, kardeşsiz bırakmayacağız. Ankara'nın engellileri aynı şekilde belediyenin sahip olduğu kaynaklardan en ala imkanları almış olacaklar. Ve keza Ankara'mızın kadınları bütün ilçelerimizde, bütün mahallelerimizde, tarım kesiminde ve kent merkezlerinde Ankara'nın kadınları iyi ki Ankara var, iyi ki Ankaralıyım, iyi ki Ankara'dayım diyebilecekleri bir yaşam standardına kavuşmuş olacaklar. Ankara, inanın bana, bambaşka bir şehir olacak. Ankara kendi küllerinden yeniden doğacak. Ankara canlanacak ve kısa süre içerisinde devletin bütün birimleri harekete geçirilerek Ankara'nın etrafında yeni bir çevre yolu kordonu oluşturulacak. Adeta bugün için şehir içi arterler haline gelmiş olan çevre yolunun dışındaki çevre yoluyla Ankara şehirler arası trafiğin yükünden, baskısından arındırılacak. Konuşacak çok şey var Ankara ile ilgili. Başka bir basın toplantısının gündemi olacak inşallah bu konular. Ama evvel emirde Ankara ile ilgili heyecanımızı, tutkumuzu, coşkumuzu, yaklaşımımızı bu şekilde sizlerle paylaşmış oluyorum. Çocuk yaşta geldiğim Ankara'da inşallah Cumhuriyetimize, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılına yakışan bambaşka bir başkent heyecanını hep birlikte inşa edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.